Herkese yeniden merhaba, yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Doktor sorunu kısa bir süreliğine de olsa kapandı ama ilerleyen bölümlerde Nazmiye Hanım tekrar konuları uzatmak için doktoru karşımıza çıkartacak. Ve doktorun olmadığı süreçlerde ise yine konular aynı şekilde ilerlemeye devam edecek. Orhun her zamanki gibi Hira'ya kötü davranacak, Afife ise Hira'nın kim olduğunu öğrenmeye çalışacak. Ama Orhun bir yandan da doktorun ona söylediklerini aklından çıkartamayacak. Hira'ya gerçekten aşık oluyor muyum diye düşünmeden edemeyecek. Orhun bu ihtimali her düşündüğünde kafayı yeme derecesine gelecek. Bu yüzden de Hira'ya karşı olan nefretini arttırmak için ona daha da fazla kötü davranmak isteyecek. Orhun artık Hira'ya kötü davranmasın, kalbinin sesini dinlesin, bir an önce de gerçekleri öğrenmek için videoyu izlesin diyenler videoyu beğensin lütfen. Bizlerin dileği tabii ki güzel bölümleri izleyebilmek ama Nazmiye Hanım maalesef ki bu sıkıcı konular ile bizi sıkmaya devam ediyor. Bu yüzden de bir an önce Hira'nın masum olduğunun ortaya çıkması lazım. Aynı zamanda Orhun ve Hira arasında da bir şeylerin yaşanmasını istiyoruz. Ama Hira şu anlık Orhun'a karşı haklı olarak hiçbir şey hissetmiyor. Aksine ondan korkmaya devam ediyor. Orhun ise ona karşı bir şeyler hissetmeye çoktan başladı. Hira'nın masumiyetinin ortaya çıkması ile Orhun'un Hira'ya karşı olan düşünceleri giderek artmaya başlayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere iletmeyi unutmayın. Tüm yeni gelişmeler için kanalıma abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.